Merhaba arkadaşlar. Sirken otu topluyorum yenilebilen yabani otlardan. Bakın sirken otu bu şekilde. Şu anda etrafınızda görebilirsiniz. Ee, böyle uçlarından, taze yerlerinden kopararak toplayın. Ispanak gibi yemeğini yapabilirsiniz. Bağışıklığı artırıcı, e, güzel faydaları olan bir bitki. Yumurtalı kavurmasını da yapabilirsiniz. Bakın şuralardan çıkıyor tekrar tekrar. İki güne bir toplanabilir. Ağaç gibi büyüyebiliyor. Uçlarından koparın. Şifalı bir bitki. Ispanak gibi kullanın. Pişerken de çok güzel bir kokusu var. Ispanaktan bile daha güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Tanıyın bu bitkiyi. Şurada da yılan yastığı otu var. Ama bu yılan yastığı otu zehirli. Çiğ tüketmeyin asla. Pişince e, faydalı, şifalı bir ota dönüşüyor. Bu da kuş otu arkadaşlar. Kuş otu da şu anda her yerde görebileceğiniz bir ot. Bahçelerinizin içinde, e, etrafta baktığınız zaman görürsünüz. Bu ot da çok faydalı. Salatalarınıza koyabilirsiniz. Bu şekilde toplayın. E, yapraklarını kavurabilirsiniz. Bakın çok güzel. Maydanoza da biraz benziyor. Güzel bir ot. Sarmaşık gibi her yere de dağılıyor. Her yerden çıkmış. E, temiz bulduğunuz yerlerden bu şekilde toplayın. Çok faydalı. E, şu anda da çokça görebileceğiniz bir e, yenilebilen yabani bir ot. Bakın kökü de sarmaşık gibi dolanmış her yere. Salatalarınıza koyun, kavurun, yumurtalı kavurmasını yapın ya da öyle yumurtasız da yapabilirsiniz. Bu şekilde faydalanın. Şifalı bir ot, kuş otu da.